Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. E, A V O D'un arkadaşlar günlük grafiğine bakmaktayız. A V O D grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar uzun zamandır e, E M A yüz bölgesinde yedi altmış dokuz seviyelerinin güçlü bir destek olarak çalıştığını e, görmekteyiz. Şu bölgenin arkadaşlar uzun zamandan beri kırılamadığını görüyoruz. Demek ki bu bölge e, yani A V O D için neredeyse bir dip bölgeler e, diye bir şey söyleyebiliriz. Çünkü bu bölgenin uzun zamandır kırılamadığını görüyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar şu tarihte üç Şubat'ta bir al sinyalimiz gelmiş. O al sinyali hala arkadaşlar etkililiğini korumakta ve Bollinger bandımız aşırı bir daralma içerisinde. Bakın yani artık A V O D'da da arkadaşlar bir yön tayin etme zamanı gelmiş. Ya burada hareketini yukarıya doğru pozitif bir şekilde, sert bir şekilde yapacak ya da arkadaşlar aşağı doğru E M A iki yüz bölgesine altı kırk altı seviyelerini görür müyüz bilmiyorum ama daha önce ondan önce bir yedi kırk üç seviyeleri ve yedi on üç destekleri bulunmakta. E, fakat buradaki al sinyalinden ötürü ben hareketin e, burada bir kırılma olacaksa al sinyalinden ötürü yukarı doğru olacağını düşünmekteyim. Çünkü neden e, bunu söylüyorum? Bollinger bandı burada inanılmaz daralmış. Artık kendine bir yön tayin edecek ve yukarı doğru kırılacağını da haftalık grafik, grafikteki e, öncünün arkadaşlar al sinyali vermesinden ötürü böyle bir e, arkadaşlar yorum yapıyorum. E, çünkü dediğim gibi artık zamanı gelmiş arkadaşlar, öyle görünüyor ve bulunduğu bölge E M A yüz bölgesi, yani yeni yedi altmış dokuz seviyeleri de çok ciddi bir destek olarak karşımıza çıkmakta. Umarım e, buradaki hareketin yukarı yönlü yapar ve şurada şöyle bir zikzak çizerek eski geldiği noktalara, yani şu seviyelere on üç yetmiş beş seviyelerine tekrardan gelir ve o bölgede tekrardan bir analiz yaparak o bölgeyi kıracak mı yoksa tekrardan aşağı mı inecek, ona göre duruma bakarız arkadaşlar. Şimdi haftalık grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman bunu az önce de belirttik. Bakın burada arkadaşlar haftalıkta öncüde bir al sinyalimiz var. Bu yine güzel bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Ee, buradaki formasyona baktığımız zaman şöyle bir hareket bekliyorum burada kavis olarak. Yukarıya doğru arkadaşlar daha önceki çıktığı noktaya kadar bir gelsin. Bakalım bu bölgede ikili bir tepe mi yapacak yoksa tekrardan buradan arkadaşlar yukarıya doğru bir hareket mi göreceğiz yoksa kendini aşağı doğru bırakacak mı? Onu da zamanı gelince e, konuşuruz. Şimdi haftalık grafikteki öncünün al vermesinden ötürü arkadaşlar pozitif haber dedik. Güzel. Fakat e, M A C D indikatörümüzün de arkadaşlar burada bir al sinyali vermesi lazım ki e, daha sağlıklı çıkışlardan söz edebilelim. Umarım Haftalık grafikteki öncünün al vermesi M A C D'yi de arkadaşlar kısa bir süre içerisinde yukarıya taşır ve burada da bir al sinyali gelirse o zaman AVOD için tekrardan eski gördüğü rakamlar, yani şu bölgede yapacağı bir kavisten söz edebiliriz. Bakalım bu hareketi tekrardan görebilecek miyiz? Aylığına baktığımız zaman A V O D'un işte arkadaşlar bakın burada A V O D'da aylıkta da bir sat sinyali var. Ee, tabii ki haftalık sinyalde bir al hareketi geldi. O, o al hareketinin e, kalıcı olması. Yine arkadaşlar e, günlük grafikteki e, öncüden de bir al, M A C D'den de bir al sinyali geldiği zaman e, aylık grafiğin de yavaş yavaş kendini yukarıya doğru bırakacağını e, düşünmekteyim. Arkadaşlar kısacası AVOD için e, şunu söyleyebiliriz. AVOD arkadaşlar artık bir e, karar verme aşamasına gelmiş. En son üç Şubat tarihinde bir arkadaşlar al sinyali gördük. Ve bu yön kararını arkadaşlar buradaki al sinyalinden ötürü yukarı doğru yapacağını düşünmekteyim. İnşallah öyle olur da zararınızı kurtarırsınız. Yukarı yönlü hareketler devam eder. Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar dediğim gibi haftalık grafikteki öncünün de al vermesi buradaki hareketin yukarıya doğru olma ihtimalini güçlendiriyor. Arkadaşlar AVOD hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.